Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bir tane arkadaşımdan video fikri yapmamı istedi ve o da VS Video diye bir kanaldı. Bunun fikri FIFA'da nasıl oyuncu alınırdı. Ben hemen gösteriyorum. İlk önce oyuncu almanız için şu pazar yerine tıklayacaksınız. Pazar yerine tıkladınız. Aha, burada şeyler var. Burada bir sürü Legend oyuncular var. Ama o kadar paranız yok ve bunu alamıyorsunuz ve sinirleniyorsunuz. Onun için şurada arama kısmı olan yerine tıklıyoruz. Buradan istediğiniz bir oyuncu almak için buraya ismi yazıyorsunuz ama bazen çıkamayabiliyor. Buradan takımdan hangi takımdan alacağınızı belli ediyorsunuz. Ligden ise o ligden bir tane oyuncu alıyorsunuz. Ülke ve bölgeden ise o ülkede ya da orada asıllı olan bir futbolcuyu alıyorsunuz. Pozisyondan ise hangi pozisyonda bir futbolcu ihtiyacınız varsa onu alıyorsunuz. Kalitede ise gördüğünüz gibi kartların böyle kalitesi var. Bronz, gümüş, altın, seçkin, usta, efsane gibi. Burada beceri geliştirmeden hangi futbolcudan beceri geliştirici alarak yeni yükseltmenizi belirliyorsunuz. Buradan ise program var gördüğünüz gibi. Böyle program. Programdan ne yapacak diye soracak olursanız bu programda yer alan oyuncuları alıyorsunuz. Mesela diyelim FIFA World Cup. Arama diyelim. Gördüğünüz, dur bir açılsın. Ama her zaman bununla da bulunmayabiliyor. Şimdi buradan genel rating diyor. DK Max. DK Max nedir? İlk öncelikle almanızı istediğiniz bu oyuncunun ilk önce genini buraya yazıyorsunuz. Mesela ben 80 yazacağım. Ve diğerine yazdığımızda ise 86. Bu ne demek oluyor? 80 ile 86 arasında bir gen, 80 ile 86'nın arasında bir oyuncu almak istiyorsanız oradan istediğiniz futbolcu alabilirsiniz. İstediğiniz geni yazıp oradan gen arası alabilirsiniz. Mesela ben arattım, gördüğünüz gibi çıktı. Gördüğünüz gibi çıktı. Nkunku, Diaz, Shaw, Ginter, Vela, Vela. Bakın gördüğünüz gibi gen arası oyuncular çıkıyor. 86'lık. Gördüğünüz gibi burada da 86'lıklar var böyle. Bakın gördüğünüz gibi.
Peki ya başka oyuncuları nasıl alabilirsiniz? Buradan etkinliklerden alabilirsiniz mesela. Mücadeleci bileti. Mücadeleci biletinden ilerleyip oyuncu da alabilirsiniz. Mesela ilk başta Leonard, tanımadığım bir oyuncu, 99'luk veriyor. İlerlediğimizde 80 artı 80 artı 2 tane seçkin ve sonra Alvarez ve Shankland veriyor 25 kademelik. Bunun bitmesine 5 gün var. Hemen acele yaparsanız oradan hem Shaw'ı alabilirsiniz. Burada ise grup aşaması mücadelecileri var. Buradan grup aşamasından takımları yenip puan kazanabilirsiniz. Buradan UCL parçası veya GAM puanı kazanabilirsiniz. Mesela Barcelona Bayern Münih. Mesela Inter Bayern Münih. Ben bu grubu seçtim. UEFA Avrupa Ligi'nde ise Fener'in grubunu seçtim. UEFA Konferans Ligi'nde Başakşehir'in grubunu seçtim. Böyle oynayıp parça kazanabilirsiniz yenerek. Bir de GAM teklifleri diye bir şey var. Oradan fiş biriktirerek oradan her şeyi alabilirsiniz. Mesela 750. 750 böyle. 400 ediyor. UL oyuncusu bir tane almıştım. Bakın. Gördüğünüz gibi böyle. UCL oyuncu kutusu. UCL oyuncu kutusu. Buradan bine, oradan 1000 alarak buradan alabilirsiniz. Buradan bütün oyuncuları. Ama 5000 jeton falan da çıkabilir. Ama bunların çıkması %10, %20 şansı olabilir. Buradan reklam izleden GAM fişi alabiliyorsunuz ama sadece 2 tane hakkınız var. Buradan alabiliyorsunuz. Konferans liginde de aynı böyle. Ama burada aynı değil. Böyle bir şey var. Bakın, koşullar sağlanamadı diyor. Neden koşullar sağlanamadı ben de bilmiyorum ama onu geçelim. GAM ödülleri. GAM ödülleri GAM puanı. GAM puanı işe yarıyor demektir. Eğer çok fazla GAM puanı biriktirirseniz buradan bütün her şeyi açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 100. Buradan 1500 var. Gördüğünüz gibi. Mesela ben bir tane alacağım. Bir sürü beceri geliştiricisi.
Aha. Şimdi iki tane seçkin oyuncu var. Ben bunu açmayacağım. 5 dakika bekleyip açacağım. Eğer öyle yaparsanız seçkin o, eğer böyle yaparsanız usta veya 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92 de çıkabiliyormuş. Öyle duydum. Ben bir keresinde yaptım, son çıktı 89'luk. Gerçekten işe yarıyor. Bunu da yapmanızı tercih ederim ama zamanlayıcıdan yapmanızı tercih ederim. Ve 5 dakika ayarlayıp hemen FIFA Mobile'e girip paketi açıp 5 dakika bekliyorsunuz. Sonra 5 dakika dolduğunda hemen kutuyu açıyorsunuz. Sonra gözünüzü kapattığında hı, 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 böyle şey çıktı da parlama falan gelince hemen açın gözünüzü ve hangi oyuncu diye kontrol edin. Sonra da yorumlarda hangi oyuncu çıktı diye yazın. Neyse, videomuz bu kadarlık da. Hadi herkese bay bay.